Bu satırları okuyan kişi, farkında mısın içindeki açığa çıkartmadığın gücün? Eğer değilsen ben sana gösterebilirim. Tüm zorluklara rağmen içindeki kudret sana, etrafındakilere, hatta tüm insanlığa yetecek kadar büyük. Çünkü sen farkında olmasan da destanlara konu olmuş aşkları yaşayan Leyla ve Mecnun da, Romeo ve Juliet de, bugün hayatımızı kolaylaştıran Einstein'da, Newton'da, hatta Nikola Tesla'da sadece birer insan. Ve inanmalısın ki senden hiçbir farkları yok. Ama sen inanmıyorsun. Peki neden? Bugün ne değişti ki? Aslında hiçbir şey. Sadece yoruldun, kırıldın, belki de bittiğini düşünüyorsun. Ama aslında her şey daha yeni başlıyor. Düşmüş olman neyi değiştirir ki? En iyileri bile defalarca düştü. Kim olduğunu bilmiyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Amacın ne? Neler için yaşarsın bilmiyorum. Seni kimler üzdü, kimler düşürdü bilmiyorum. Hayatın, inancın, dilin, ırkın ne bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Bir gün içindekini bulursan eğer, sadece ben değil, seni tanıyan tanımayan herkesin küllerinden doğduğun hayat hikayeni öğrenmek zorunda kalacağı.